Muğla'nın Milas ilçesinde bir alışveriş merkezinde yaşanan ve bir kişinin hayatını kaybettiği kavga olayı ile ilgili bugün Milas Adliyesi duruşma gerçekleşti. Ümit Özlü'yü beyzbol sopasıyla darp ederek ölümüne sebep olduğu iddiasıyla yargılanan Ağır Ceza Mahkemesi'ne hakim karşısına çıktı. Mehmet Korkmaz'ın savunması ise şöyle.
Olayın ardından başlatılan soruşturma neticesinde gözaltına alınan Mehmet Korkmaz hakim karşısına çıktı. Mahkeme salonunda savunmasını yapan Korkmaz olayın ayrıntılarını şu şekilde anlattı. Kavganın yaşandığı gün sabah saatlerinde sahur yapıp babamla birlikte işe çıktık. Günün ilerleyen saatlerinde iftarımızı yaptıktan sonra nişanlımla telefonda görüştüm. Ardından kendi aracımla nişanlımın çalıştığı alışveriş merkezine gittim ve beklemeye başladım. Bir süre sonra Ümit Özlü'nün aracını alışveriş merkezinin önünde gördüm. Özlü oradaki dubaları aracına yerleştiriyordu. Ona "Ümit abi ne yapıyorsun, dubaları ne yapacaksın?" diye sordum. Bunun üzerine yanıma gelip bana küfür etmeye başladı. Korkmaz, Özlü'nün alkollü olduğunu ifade ettiğini belirterek kendisini tanıtmasına rağmen Özlü'nün küfürlerine devam ettiğini iddia etti. Alkollü olduğunu anladığımda "Abi beni tanımadın mı? Ben birlikte iş yaptığın Mehmet Korkmaz" dedim ama küfürlerine devam etti. Olay büyümesin diye arabamla olay yerinden uzaklaşıp alışveriş merkezinin etrafında bir tur attım. Sonra nişanlımın mesaisi bitmek üzereydi. Onu almak için tekrar geldim. Korkmaz nişanlısını beklerken Özlü ile tekrar karşılaştığını ve aynı şekilde Özlü'nün kendisine küfür etmeye devam ettiğini söyledi. Bu sırada nişanlım geldi ve ona da küfür etmeye başladı. O an kendimi kaybettim ve arabamda bulunan beyzbol sopasını aldım. Sadece tek bir kereye mahsus sol omzuna vurdum. Vurmanın şiddetiyle yere düştü ve kafasını kaldırıma çarptı. Nefes alıp veriyordu. Korkmaz olayın ardından babasını aradığını ve babasının kendisini arabasında beklemesini söylediğini belirtti. Babam geldi, bana arabada beklememi söyledi. Arabada beklerken polisler geldi. Olay bundan ibarettir. Ümit Özlü ile aramızda herhangi bir alacak verecek meselesi yoktu. Bana ve nişanlıma ettiği küfürler sonucu olay bu noktaya geldi diye savunmasını sonlandırdı. Olayın ardından mahkeme duruşmayı ileri bir tarihe erteledi. Sanık Mehmet Korkmaz'ın savunması ve tanıkların ifadeleri ardından yargılama süreci devam edecek.